Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan, insanı heva hevesine yenik düşürüp kendisine kul etmeye çalışan pislik şeytandan. Allahu Teala insanların kendisine kul olup özgür olmasını isterken Allah yanı sıra bir takım insanların uydurduğu ilahlar ise insanların kendilerine karşı asker, emir komuta zinciri altında olmasını ister, özgür olmalarını istemez. Sürekli köle ve kontrol altında tutmak isterler. İşte bundan dolayı Allah'a sığınıyoruz o şeytandan. Yasin suresi incelemelerimize devam ediyoruz. Son okuduğumuz ayetlerde Allahu Teala bizlere örnek veriyor. İnsanoğlu bir su damlasından yaratıldı. Yaratıldığını unutup utanmadan, aklını kaybederekten soru soruyor. Çürüyüp yok olmuş kemikler mi tekrar dirilecek? Evet de, diyor onlar Allahu Teala. O kemikleri ilk defa inşa edip beden haline getiren toprağa gömüldükten sonra neden tekrar onu inşa edemesin? Görüyorsunuz elinizde çekirdekler var, tohumlar var. Onlar bir meyvenindi. Elinize aldınız onları ve tekrar onları toprağa atın. Göreceksiniz ki Allah'ın dilemesiyle beraber onlar tekrar yeşerecektir. İşte bunu gözlerimizin önüne seren Allahu Teala'nın bu hikmetini anlamazlıktan gelip sürekli inat eden o dik başlı, kibir, enaniyet, müstahni yuvası insanoğlunun bedeni esfele safilin boyutuna geçiyor ve Allah yerine haşa şeytana kulluk ediyor. Ve böylece kibrinde o derece ısrar ediyor ki ilim öğreniyor, bilim öğreniyor, Allahsız bir doküman ortaya koyuyor, yokmuş gibi haşa. Ne ölümü kabul ediyor, ne Allah'ı kabul ediyor. Bir türlü işin içinden çıkamıyor. Her gün yeni bir buluş, her gün yeni bir iddia ortaya atılıyor. Geçen ve bugünkü veriler siliniyor. Yeni baştan eline alınıyor. İşte bu nedenle her şeyi bilen Allahu Teala'dır. Gizliyi de açığı da bilen O'dur. Güveneceğimiz Allahu Teala'dır. İnsanoğlunun araştırmaları bize gerçek ve tutarlı bir sonuç ortaya koymaz. Bu girişten sonra Allahu Teala'nın ayetlerini okumaya devam edelim. Yasin suresi seksen birinci ayette kalmıştık. seksenden tekrar giriş yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî ceale lekum mineşşeceril ahdari naran. O ki yaptı sizin için yemyeşil bir ağaçtan ateş. Düşünün, yemyeşil bir ağaç yaştır. Ateş ne alakadır? İşte onu kesersiniz, kurutursunuz. O boyuta, yanma boyutuna geçer, elverişli bir şekilde ondan faydalanırsınız diyor Allah-u Teala. Fe izâ entum minhu tuqidun. Ondan yakarsınız da enerji elde edersiniz.
اَوْلَيْسَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ عَلَى اَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ بَلَى وَهُمْ وَهُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ. seksen birinci ayet. Değil midir Allahu Teala ki yarattı, halk etti semavatı, gökleri, vel arda, yeryüzünü. Burada semavat ve arz, e, deruni anlamda semavat bilinç, arz ise beden boyutunu simgeliyor. Tabi bu da bir anlamdır. Tek başına olmasa bile gökleri ve yeri halk etti o. Allahu Teala'dır. Bir kadirin, kudretiyle, ölçüsüyle Allah yarattı. Allah değil midir o gökleri ve yeri yaratan? Kim yaratmıştır? Kudretiyle. Ala ey yuhle ey yehluke ve üzerindedir tekrar yaratışı mislehum. Onların benzerlerini kat kat yeri ve göğü yaratan Allah değil midir? Evet, Allah'tır. Ve onların benzerini de hayli hayli yaratandır. Yaratabilir. Bu elindedir. Bu kudrete sahiptir. Tek ilahtır. Başka yok. O yüzden Allahu Teala kendisine karşı yapılan saygısızlığa çok fena bir şekilde reddediyor. Şirk diyor buna. Büyük günah. En büyük günah. Allah'tan başkasına kesinlikle kesinlikle ilah yerine koyamazsınız. Ona dua edemezsiniz. Ondan bir beklenti içinde bulunamazsınız. Bu büyük bir terbiyesizlik, apaçık bir saygısızlık oluyor. Allahu Teala Müslümanları tanımlarken Kur'an-ı Azimüşşan'da onlar görmeden, gaybten Rahman'a inanırlar. İşte insanoğluna bakıyorsunuz, illa elle tutulur, gözle görülür bir takım putçuklar yapacak ya da insanlardan, tarihte kalanlarından, işte siyaseten olsun, dini olsun, herhangi bir alanda kutsallık atfediyor ve onu ilah yerine koyuyor. Allah ise ikinci sıraya atıyor. Hiçbir zaman Allah'tan bahsetmiyor. Allahsız bir dünya, Allahsız bir ülke, Allahsız bir gün. Evet, insanlar çoğunlukla böyle yapıyorlar. Hiç şaşırmayın. Laflarında muhabbet ederken Allah kelimesini, hamd kelimesini, şükür olsun, hamd olsun, selam olsun kelimesini derken gocunuyor, utanıyor. Bunları kullanmamaya çalışıyor. Çünkü Allahsız. Allah'ı sildi. Başka ilahlar var. Niye? Gaybten inanmıyor. Görmeden inanmıyor. İlla görecek.
İlla bir el değecek ona. İnsan eli. Gözüyle görecek. İşte imtihanın sırrı burada. Görmeden Rahman olan merhametli Allah'a inanırlar. Ona saygı gösterirler. Ondan başkasını ilah yerine koymazlar. Onun yanı sıra kimseyi aracı etmezler. Dualarını, beklentilerini Allah'a yaparlar. Güvençleri Allah'adır. Çünkü açığı da gizliyi de bilen O'dur. Planları alt üst eden O'dur. Bunları iyice düşündüğümüz zaman, sindirdiğimiz zaman göreceğiz ki ilah olan sadece ve sadece Allahu Teala'dır. İlah yoktur. La ilahe illa Allah. Sadece Allah. Gerçekten Kur'an üzerinde düşündüğümüz zaman bunları laf olsun diye söylemiyoruz. Söylemiyorum. Gerçekten bunları sindiriyoruz yani. Gerçekten öyle. Allah'tan başka bir Allah yok. Sadece O var. İlah yok. Bela ve huve ve huve hallâkul alim. Evet. Evet. Cevap olarak evet. Hallaktır o. Alimdir. Yaratar, yaratır. Alimdir. Her şeyi bilir. seksen ikinci ayet. İnnemâ emruhu. Sadece onun bir emri vardır. Emir, işi vardır. Emir burada iş vermektir. İş bildirmek demektir. İzâ erâde şey'en. Ne zaman ki bir şeyi murad ettiği zaman ey yekûle lehu. Ona sadece kün der. Ol, ol. O da artık olur. Feyekûn. Allah Teala bir şeyi murad ettiği zaman, dilediği zaman ona sadece kün der. O da artık olur. Burada kadersel bir çerçeve içine giriyoruz tekrar. İmtihan dahilindeyiz. Evet, insanlar irade-i cüziyeye sahiptirler. Allahu Teala'nın dilemesiyle. Çünkü o kün dedi, feyekûn oldu. Yekûn olmak, olmak. İşte insanoğlunu serbest bırakan Allahu Teala kadersel boyutta, ölçüsel e, düzende insanın iradesini eline verdi. Şu bardağı bırakıyorsam, evet bunu bırakmayı ben diliyorum. Ancak benim dilememin üstüne bir dileme daha var. O da Allah'ın dilemesi. Ben bunu diliyorum. Allah Teala zaten imtihan gereği serbest bıraktı ya bizi ölüm ölene kadar. İnsanların ne yaparsa onu onaylayacağım diyor Allah Teala. Yani bunu bıraksam kün feyekün olacak, kırılacak. Bırakmasam olmuyor. Çünkü Allah Teala işte bu Allah'ın bir kudretidir. Şu anda bu dilemeyi yapmak kuvveti, kudreti bizde var cüzi olarak. İşte bu Allah'ın Dilemesiyle oluyor. İmtihanı diledi Allahu Teala. İyiliği ve kötülüğü insana bıraktı. Kendisi dilemedi. İnsan kötülüğü diliyorsa olacak. Ermenistan Azerbaycan'a bomba füze atmayı dile, diledi mi diyelim Paşinyan? Başka bir konulara giriyoruz şimdi. Füze atacak diyelim Ermenistan Azerbaycan'a. Olacak bu yani. Çünkü Allah Teala imtihan ediyor. Azerbaycan'da buna karşılık verecek. Başka konulara girdik yani. Örnek olarak güncel olsun diye veriyorum bunları. Yani kader böyle bir şey. Dokunmuyor Allahu Teala. Burada dua konusuna şimdi iş kaymasın diye dua ne oluyor şimdi burada? Şöyle oluyor. Diyelim Ermenistan füze atacak. <clears throat> Sen de Azerbaycan'dasın. Ermenistan Bakü'ye füze atacak. Sen de Bakü'de bir mahalledesin. Allah'ım bizleri Ermeni füzelerinden koru dediğin zaman Allah Teala Ermeni'nin füzesine izin verir ancak seni de korur. Dua da bu noktada anlayalım lütfen. Evet. <clears throat> Dua da işe yarıyor. Dua sonuçta Allah'tan diliyorsun. Bak Allahu Teala diliyor, sen de dua ediyorsun, çağırıyorsun Allah'a. Allah'ım bunu benden esirge diyorsun, uzaklaştır. O da uzaklaştırıyor. seksen üçüncü ayet. Fesübhanellezî biyedihi. Artık o münezzehtir, sübhandır. Sübhan ne demektir değerli kardeşler? Sübhan her şeyin melekutu yani esma kuvveleri elinde olan, yersiz ve anlamsız bir şey yaratmaktan münezzeh, her an yeni bir yaratma halinde olan Allahu Teala'dır. Evet. Her an yeni bir şey yaratıp bunlarla da asla kayıtlanmayan ve sınırlanmayan, semalar ve arzda ne varsa hepsi de kendisine ait olan her şeyin hükmünü yerine getirici olduğu o, Sübhan. Yani insanoğlunun kayıt altına alamayacağı bir münezzehlik, sübhanlık, Sübhanallah. Allah'ım sen çok yücesin. Şanın yücedir. Ulu sensin, yüce sensin. Seni kimse tanımlayamaz. Kayıt altına alamaz. Ancak senin güzelliğin de o derece güzel anlatılır. Onları da kelimeler yetmez. Sübhandır. Biyedihi melekutu kulli şeyin ve ileyhi turcaun. Sübhandır o. Ki o elindedir diyor. Melekut. Melekut neydi değerli kardeşler? Yönetim.
Meleği ala, yani <clears throat> e, görev, görevde e, meleği ala yüce kurul demekti. <clears throat> Şimdi burada kısaca değinirsek Allah Teala münezzehtir. Biyedihi, elindedir melekutu kulli şeyin. Her şeyin melekutu, hükümranlığı, kontrolü onun elindedir. Evet, imtihan gereği Allah Teala böyle diledi. Böyleyiz şimdi dünyada, yaşıyoruz. Ancak bu demek değildir ki kontrol dışıyız. Hayır. Allah Teala zaman tanıdı, müddet, mühlet verdi. O bitene kadar böyle. Bittikten sonra artık hiç kimsenin sözü geçmeyecek. Söz sahibi Allahu Teala Maliki Yevmiddin olarak bizleri nimetlerden hesaba çekecek. İşte melekutu kulli şeyin, her şeyin hükümranlığı, yönetimi, bilgisi ondadır. Ve ileyhi turcaun, ve ona döndürüleceksiniz. Evet. Her şey ona dönecek. Çıkışı dileyen, kün feyekun olan, kün diyen Allahu Teala'dır. Kün, ol diyor ve yekun. Oluş bitti. Artık meydana geldi. Kün dedi Allahu Teala, dünya, imtihan. Feyekun, dünya bitti, ahiretteyiz. Hesap günündeyiz. İşte aynen böyle. Başlangıç, süreç, bitiş. Başlangıcımız Allah'la oldu. Sürecimiz Allah'la olsun. Bitişimiz de Allah'la olsun. Ebediyetimiz Allah'la olsun inşallah. Sadakallahu azim. Allahu Teala sözüne sadıktır ve yücedir.